Merhaba küçük kaşif, ben Güneş. Evet evet, gökyüzündeki o kocaman, sıcak, parlak şey var ya, işte o benim, biliyor musun? Ben sadece ışık ve ısı vermem. Aynı zamanda bir öğretmen gibiyim. Gezegen dostlarımın hepsine sabah günaydın, akşam iyi geceler derim. En yakın arkadaşım Merkür. Çok ama çok bana yakın. O kadar hızlı döner ki bazen başım dönüyor. Sonra Venüs var, havalı görünür ama çok sıcak ve kaprisli. Dünya ise, ah o benim favorim. Üzerinde hayat var, insanlar, çocuklar, ağaçlar. Hatta şu an beni dinleyen sen bile oradasın. Bazen dünyaya sarılırım sımsıkı. Çünkü onu çok seviyorum. Hey, ama fazla yaklaşma yok. Yakarım. Ben sadece parlamam, aynı zamanda gezegen dostlarıma bilgi de veririm. Hatta bazen okula bile gidip ders anlatırım. Şapka ve gözlükle çok havalıyım değil mi? Dışarıda çocuklar koşarken bana el sallar, ben de onlara merhaba derim ve gün sonunda